OneUI 8 ile birlikte RAM artırma kısmını birazcık daha geliştirmişler. Önceden normalde telefonumuzun RAM'i neyse maksimum RAM değerini seçebiliyorduk. Artık telefonunuzun RAM'i ne kadarsa o kadar RAM seçebiliyorsunuz. Şu an RAM Plus kısmına girip onu da göstereyim. Telefonumdan ayarları açıyorum. Cihaz bakımı diyorum. Gördüğünüz gibi normalde telefonumun RAM'i 12 GB. Buradan hafıza kısmına tıklıyorum. Buradan da RAM Plus yani sanal RAM kısmını açıyorum. OneUI 7 sürümünde telefonumun RAM'i 12 GB olsa bile buradan sanal RAM miktarını maksimum 8 GB seçebiliyordum. Telefonumun RAM'i 12 GB olduğu için buradan artık 12 GB'ı da seçebiliyorum. Eğer kullanmış olduğum telefonumun RAM'i 16 GB olsaydı ekstra 16 GB RAM de seçebilecektim. Tabi burada hangi sanal RAM miktarını seçerseniz dahili depolamanızdan da bir o kadar alan kaplayacak. Bunu unutmayın. Sanal RAM miktarını da artırabilmek için burayı açıyorum. Buradan 12'yi seçiyorum ve tamam diyorum ve yeniden başlatıyorum. Şu an toplamda sanal RAM'im 12 GB oldu. Eğer kullanmış olduğunuz telefonunuzun RAM'i yetersiz geliyorsa buradan en yüksek sanal RAM değerini de seçebilirsiniz. Arka planda çok fazla uygulama açan biriyseniz ya da internet tarayıcısında çok fazla sekmeler açıyorsanız ya da çok RAM tüketen uygulamalarla çalışıyorsanız RAM Plus'ı da artırabilirsiniz.